Selamun aleyküm Güvercin Ankara ailesi. Umarım iyisinizdir. O, gözüme bir şey kaçtı. Nazarınız bana çok değiyor ya. Bugün mükemmel bir videoyla sizleyim. Enerjim üstümde. Çok güzel açıklamalarım var. Aman kapak size gelmesin. Şuradan elime bir tane yavrum alıyorum. Bakın mükemmel bir yavrum oldu. Harikulade, harikuladenin üzerinde. Şöyle kamerada sizlere göstereyim. Anam anam lan, daha şimdiden kanat sesi var yavrumdan. Bak. Duyuyorsunuz mu? <laughs> Aslan parçası bu, aslan. Şimdi arkadaşlar aşağıdan ilk yorumu atmak için, hani aşağıda bir şu an bir görsel görüyorsunuz. Bu tarz yorumlar atmak için bildirimleri açmayı unutmayın ki ben video yüklediğimde haberdar olasınız. Çekilişlerimiz olacak. Bu Eylül'ün biri ile onu arasında büyük ihtimal bir, bir çift güvercin çekilişi yapacağım. <laughs> Bir şekilde ayarlayacağım. Bunu da çekilişe de katılmak için e, katıl butonundan katılabilirsiniz. Hem bana destek hem güvercini gönderiyorum. Gönderim payı falan vesaire. Zaten beş T L bir simit parası bile değil artık diyoruz. Bunu da buraya koyuyoruz. Biliyorsunuz ki güvercinlerin meblağ olarak, hani fiyat olarak çok yüksek. Değerli güvercinler gönderiyorum. Geçen sefer gönderdiğim beyazların yani minimum nereden baksan iki yüz üç yüz lirası taştı. Gerçek bir çekiliş yaptığımı hepiniz biliyorsunuz. Sahte çekilişler, sahte insanlara karşı bu şekilde bir şey alıyorum, önlem alıyorum. Şimdi kümesin içerisini göstereceğim size. Eğer uçum videosu istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz özellikle bir video varsa onları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Uzun zamandır kümesin içerisinde gelişim videolarını atmıyordum. İçeride neler oluyor, kimler ne, ne şekilde ne yapıyor bir görelim, bakalım. Hep birlikte inceleyelim, konuşalım, tartışalım. Evet, ilk kümesimiz burada. Bakın buradaki bebişler burada büyüyor. Annemiz burada, babamız burada. Bir adet yanar dönerimiz var. Bunların ayaklarına markalarımı geçirdim. Bakın markam biraz dışkı olmuş. Önemli değil. Duştan sonra, yani bu yavruluk, yavruluk duşundan sonra onlar geçiyor, düzeliyor. Bakın Arap var bir tane de. Bunlar bu arada dostlar zift Arap veriyorlar. Bakın. Yani şu an kamerada biraz parlıyor ama çıplak gözle şöyle göstereyim ben size. Parlamasını geçireyim. Simsiyah. Kamerada, kameraya bakıyorum ben. Normal çıplak gözle bakıyorum. Bakın şu anki, ha, şu anki renkten birazcık daha siyah bir Arap verdi. Normalde biraz açık tonajlı veriyordu. Bakın gene her beyaz beyazı var paçasında. İşaretimiz de var. on numara beş yıldız yavrumuz. Bu arada aşağı kümeste neler oluyor onlara da bakayım. Sizlere söyleyeyim. Erkeğimiz yumurtada yatıyor şu anda. Beyazımız yumurtadan çıkacak. Bu beyazların yavrusunu ben size söz verdiğim gibi çekilişte sunacağım dostlar. Burada uçurduğum Arap şu. Şu anda boyun tüylerindeler hepsi de. Yani gayet iyi şekilde gidiyorlar. Durumları, vaziyetleri güzel.
Bu arada şu tarafta ben bir olaylar yaşandı. Onları da söyleyeceğim. Güvercinlerimden bir tanesi galiba doğuştan kısır oldu. Yani herhangi bir tedavi de uygulamadım ama belki daha hala yedi aylık. Yani güvercinler beş ay ile altı ay arasında yumurtlamaya başlıyorlar. Acaba dedim ondan mı ki ya? Hı? Bakın buraya bunların boylarını kısalttım bu arada. Şöyleydi. Bunun boyunu neden kısalttım? Ben bir tecrübe yaşadım burada. Ben bunu da size anlatayım. Hayvan şimdi şuradan buradan aşağı içeriye atladığı zaman yumurtanın üstüne ayakları gelirse yumurta kırılıyor dostlar. Bunlar dört tane yumurta yumurtladı. İki ikisini kırdılar. Şu an altlarında bir tane yumurtaları var. Erkeğimiz yatıyor üstünde de. Bakın bu ikinci yumurtaları zaten. Bunun içi de boş ama belki doldururlar diye koydum. Tekrar yatmaya başlamış. Erkek yatmıyor. Bir yatıyor, bir kalkıyor. Hareketlere baksana, sapık ya. Bunların altına da iki tane yumurta sürdüm. Şu yeni beyazlar var ya dostlar. Şu uçurduğum beyazlar. Bakın şu arkadaki beyaz var ya. Bunlardan bir tanesi yumurtladı. Beyazla kendi babalarıyla eş aldı. Ben de dedim ki size hediye ederim diye yine de belki çıkar diye ilk yumurtaları çıkmaz da. Hem bunlar biraz şöyle yumurtaya yatsınlar. Bir kendilerine böyle bir yumurta zevki gelsin, şefkati gelsin, bir baksın. Hem de acaba dedim bunlar damızlık olarak kullanabilir miyim? Belki şu bozarım, bozabilirim bile bunları. Yani bilmiyorum. Ya insanlar o kadar acımasız ki kimsenin eline güvercin vermeye falan gelmiyor dostlar. Yani çok kötü şeyler duyuyorum. İnsanlar kıskanç. Mesela adamın eline baksın diye ben birinden duydum. Güvercini veriyormuşsun. Adam güvercinin e, yumurta çatalını kırıyormuş bakarken. Yani bu adam bu kuşu üretemesin diye. Yani bu tarz şeyler oluyor. Mesela bir şey daha duydum. Adam geliyor senin kümesini ziyaretine geliyor. E, tutuyor senin güvercinin altına yabani güvercin yumurtası koyuyor. Sen bekliyorsun ki şu kuşun altından paçalı Arap gelecek ama bunun altından iki tane yabani çıkıyor. Şaşırıyorsun, şok oluyorsun tabii ama bunu da senin en yakın arkadaşın yapıyor. Bazen şaka amaçlı yapıyorlar, bazen gerçek, bilemiyorsunuz. Bunun altında da iki tane yumurtamız var. Şöyle doldurur inşallah birkaç güne. Yani bu yaptığım benim biraz yanlış. Hayvan biraz ürküyor olabilir. Yeni de tüye girmiş. Yani bakacağız, nasip kısmet. Ee, burada şey de var. İki tane de yeni büyüyen yavrum var arkadaşlar. Şu şekilde. Yavrularımız büyüyor. on numara. Gelişim çağındalar. Bunlar da yine Araplarımın baba tarafında. Bunlar dayılar oluyor sanırım Araplarımın. Dediğim gibi kümesim tek soy her zaman. Yani sadece beyazlar hariç. Geriye kalanların hepsi tek soy olarak güvercin kümesim. Ama bu yanar dönerimizi de ben uçuracağım.
Ee, belki size takkalı güvercinleri hediye edebilirim. Bakın şurada bir çift takkalı var ya. Çekilişte bu ikisini verebilirim. Bunlar biraz daha toparlasınlar kendilerini. Kafa şu mesela sağ taraftaki e, ense tüyünde biraz daha şey olduğundan dolayı hani daha ta, tamamlayamadı ensedeki tüylerini. Tamamlasın, iyice güzelleşsin. Güzelleştiği zaman ben size ver, vereceğimi biliyorsunuz. Hani ben veririm dediğim zaman veririm. Şuraya geçelim. Bakın burada yine şeyimiz var. Perçemlimiz yatıyor. Şey de yatıyor burada. Bozumuz. Bozumuz da yumurtaya yatıyor bunlar. Yavrularını çıkarttılar da. Bayağı da büyüttüler. Bakın maşallahları var. Bir tanesini alıp inceleyelim. Biraz sağlık problemi vardı. Yani sağlık problemi demeyeyim de biraz kursakta şişme vardı. Bakın full dolu. Zaten hiç boş bırakmıyorlar. Efsane yavruya bakıyorlar. Bunlara da bir marka takmak lazım aslında da marka takmak istemiyorum ya. Paçaları güzel olsun. Görselleri iyi olsun. Belki bunlardaki bir takım yavruyu kendime damızlık olarak ayırabilirim. Bu gelen yavruları. Bundan öncekileri ayıracaktım. Bundan öncekileri Mehmet kardeşime verdim. Kendime ayırmak istemiştim. Çok güzellerdi. Mehmet kardeşim de yani o arkadaş da yeni başlamış kuşçuluğa. Yeni yeni üreteceğim diyordu. Dedim kardeşim al, ben kendime ayıracağım kuşları sana vereyim. O beslesin. Yani bu şekilde dostlar, kümesimiz bu şekilde, ilerlememiz gayet güzel. Yani ekstradan yapmamı istediğiniz bir şeyler falan varsa yine yorumlarda söylersiniz. Hani çekilişte çekmemi istediğiniz güvercin rengi varsa yine onu da çekilişlerde söyleyebilirsiniz. Bu arada şunlara da değinmek istiyorum. Bunların altına bir takım gazete serdim. Çünkü koku yapıyordu. Gazete kokuyu kesiyor dostlar. Eğer koku probleminiz varsa sizin de gazete serebilirsiniz kuşlarınızın altına. Gazete e, ıslaklığı, nemliği emiyor. Bakın şurada gördüğünüz gibi. Kurumada daha hızlı oluyor. Dışkıdaki nemi emdiği zaman gazete çabuk kuruyor. Onu söyleyebilirim yani. Hayvanların altı da kokmuyor. Şu an normal hava kokusu var. Hiçbir şekilde güvercin dışkı kokusunu alamazsınız. Bu arada sizlere şunu da söyleyeyim. Bakın mesela şu yavruda ağzında tüy kalmış. Bunları kesinlikle almalısınız. Eğer giderse kıkı hastalığı yapabilir. Herhangi bir ciğer, ciğerine kaçabilir o toz. Bakın aldım. Yani her gün günlük kontrollerini rutin yapmalısınız. Tatile gidiyorsanız da hani geldiğiniz zaman yine tekrar kontrol edebilirsiniz. Eğer güvercin besliyorsanız ben size şunu söyleyeyim yani çok fazla bir tatile gidemiyorsunuz. Hatta gelin birlikte bunlar bir yemleyelim. Bak hemen atladı geldi reis. Yemim de bayağı az kaldı. Karışık yemim. Bakın şu alayım. Buradan Şu şekilde gördüğünüz gibi ekledim. Bunlar şimdi yerler. Bakayım yavruların kursakları nasıl. Su kusmuş galiba. Biraz az. Yesinler yavruları, biraz doyursunlar. Biraz da sularına vitamin kattım. Benim kendi özel vitaminim var. Hiçbir şekilde vitamin ismini söylemeyeceğim dostlar. Bunların içi doluymuş zaten. Bunları da bu şekilde veriyorum. Ya bunları günlük öğünlük olarak veriyorum dostlar. Bakın koyduğum zaman direkt yerler. Eğer yedi yirmi dört önlerinde yem tutarsanız bunun şöyle bir sıkıntısı var. Bakın bu güvercinin önüne yedi yirmi dört yem koyarsanız bu hayvan açlığı tatmaz. Açlığı tatmadığı için de gidip yavruya kusmaz. Yani hayvan do- doyuracak karnını, gidecek yavruya kusacak. Şuradaki yavrulara. Buradakiler doyuracak karnını, gidecek yavruya kusacak. Eğer düzgün bir şekilde bakın benim gibi öğrettiğim gibi yaparsanız yavrularınız güzel büyür ve kaliteli büyür. Yani çoğu arkadaş benim söylediğimi uyguladığı zaman diyor ki abi Allah razı olsun, sağ ol, teşekkür ederim. Bak senin sayende güvercinlerimi uçurmaya başladım. Senin sayende düzgün yavru almaya başladım diyen dostlar var. Yani şu ana kadar iki yüz elli tane video atmışımdır. Bunu hiçbir ansiklopedide, hiçbir kitapta, hiçbir kimseye gidip de size anlatmaz. Yani bana, bana da mesela özelden mesaj atıyorsunuz ama attığınız mesajlarda mesela ben sorduğunuz soruların hepsini görsel olarak, yani sizin daha iyi anlayabileceğiniz şekilde videolarda anlatmışımdır. Yani videolardan izleyin ki daha iyi anlayın. Anladınız mı? Yani geçmiş videolara gidin, girin kanalımda videolar kısmına tıklayın, orada araştırın. Ne arıyorsanız ya aklınıza ne geliyorsa, ki zaten çoğu videoda ben bahsettiğim şeyler, olaylar, mesela videonun başlığı atıyorum, mesela bu videonun başlığı şey, e, kümeste son durum, işte içeride neler oldu, neler bitti. Ama bakın görün neler neler anlatıyorum. Ekstradan da bilgiler veriyorum. Yani beraber yaptığımız işlemleri, beraber yemlediğimiz. Mesela bu, ben bunu sabah yapıyordum normalde. Bugün arabana, arabada birkaç arızalar vardı. Babamın ostüme gittim. Kuşlara bakamadım ama geldim akşam üzeri yemlemesini yapıyorum şimdi. Bir de akşam saat beş altı gibi yem, yemleyeceğim. beş buçuk altı gibi. Ve kuşlarınızı her zaman aynı saatlerde yemlemeye çalışın. Yem saatlerini değiştirirseniz hayvanların rutini bozulur. Mesela siz kahvaltıyı saat üçte yapmazsınız. Sabah kalkar kalkmaz bir kahvaltı yaparsınız. Bu hayvanlar da bu şekilde. Yani yemlemelerinizi sürekli aynı saatte yapın. Ben güvercinlerimi günde bir kere yemliyorum uçurduğum kuşları. Ve hep aynı saatte yemliyorum. Aynı saatte uçuruyorum. Eğer akşam yemlediğiniz kuşu sabah uçurursunuz, uçurursanız bir gün aniden çatıya konabilirler. Bunların eğitimleri vesaire hepsi tek tek ayrıntılı ve biraz kafa karıştırıcı gelebilir sizlere. Ama öğrendiğiniz zaman çok basit ve çok güzel, zevkli bir şey. Kendi emek verdiğiniz hayvanların böyle güzel şekilde bakın mesela şu iki tane hayvandan iki tane güzelim yavru gelmiş. Bakın bu çok güzel bir duygu. Bunu herkes bilemez, tadamaz. Benim çocukken en çok zevk aldığım şey böyle e, yavruları mesela şey oluyordu. Hangi renk gelecek falan diye çok merak ediyordum. Çocukken efsane oluyordu.
Neyse dostlar, videoyu da fazla uzun tutmak istemiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer ilk yorumu atıp da benden selam almak istersen bildirimleri aç. Sağ alt köşede zil, zil var. Zile basabilirsin. Videoyu da beğenip like atmayı da unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Güvercin Ankara gururla sunar.